Did he say we have to ring the bells?
Yeah, ring the bells to break the ice.
Ring my bell, ring my bell.
Really? Where does he get these crazy ideas?
Come on, let's do it for the town.
Buradan direkt atlayamıyoruz. Ne bu yani, böyle tutacağız mı? Uç bakalım.
Uç uç. E, yok.
Bırakıyorum. Dur, bırakmıyorum.
Bence sen biraz daha kaldıracağım.
Aynen. İyiyim böyle. Hop. Nereye çıkman lazım senin?
Aa düş. Hiçbir fikrim yok.
Ay pardon. Lan. Bunu tuttukça bu bir şeyler oluyor. Heh.
Bak şöyle bir burada durabiliyorum aslında. Şöyle.
Ee? Ha ben bunu aşağı mı indireceğim acaba?
Ayarlayabilirsin. Yok ya. Var var, sıcak, yeni kaynattım.
Hmm. Ha?
O üstüne tam şey yapamıyorum. Bak şu beyaz kısmına denk geldi mi gidiyor.
Aynen anladım. O pardon. Atla. Hmm. Bir dakika, son atla. Ha.
Here goes nothing.
Bu kadar mıydı yani?
<laughs> Seslere bak.
<laughs>
Çok tatlı.
Oh, the sweet sound of success. Good job, us.
Sweet sound of success.
You got that right. We did good.
Buradan aşağı atlasam ölür müyüm?
Yeah.
Oh, the town looks like how I remember it now.
Oha.
Leap of Faith yapsaydım.
Gördün mü ne olduğunu?
Ya.
Yüzüstü yere yapıştım o kadar yüksekten atladığım için ama hiçbir şey olmadı. Ölmedim.
Şimdi direkt geçiyoruz herhalde.
Bunların götlerinde mıknatıs olsa da çekseydik.
<laughs> Hadi. Buralara çıkılıyor mu acaba?
When tomorrow comes, I'll be on my own.
Aslında bizim birbirimizi de çekebilmemiz lazım bu mantıkla.
O çekim zaten var yani. Onu yapmamışlar. Bunlar aslında partner ya.
He.
O yüzden tabii. Uhu.
This place really is a sleeping village.
Artık
Oh, I missed the hustle and bustle when we were here.
It was crowded.
And fun.
Nereye gitmemiz gerekiyor bizim?
Hope we can wake it up.
Looks like there are three bell towers.
şu şeye işte.
Nereye?
Let's pick one and get started.
Hop. Ring my bell, ring my bell. Hmm, burada bir şeyler var.
Şurada bir tane var.
Hı hı.
Birinden baş, birini seçelim, başlayalım diyor işte.
Oh, wonder if we can use that crane.
Sal oğlum, sen ne yapıyorsun?
Ben bunu itiyorum.
Bunu aç.
Ha, burada bir şeyler var. Ben oraya nasıl çıkacağım? Ha, buradan çıkacağım.
Ha, o zaman sana böyle bu tarafa alıp bunu
Hı hı.
üstüne, en üstüne yapışacaksın. Sonra ben hemen sağa çevireceğim.
Pile of snowballs. <laughs> I might throw one or two.
Wow, pardon. Şimdi buradayım. <clears throat> Ha, evet.
Aha,
Hazır mısın? Başla döndürmeye.
hazır. Nasıl?
Baş, başla sen döndürmeye. Wow. <laughs> Çok hızlıymış.
Ha, öyle kal.
<laughs> E? <laughs> Ha. Hadi bakalım.
I can hold on to this for just a little bit.
Lan.
Ya nasıl becerdin? <laughs> Arkayı tuttum da bir de. Yuh ya.
Hmm. Hı.
Ay yanlış çevirdim ya.
Neyse bir daha. Hı.
Dur dur dur. Dur, dur.
Ha.
Heh, tamam yap şimdi.
Hop hop. Hı, tamam. Hmm, bir dakika şimdi. Oho, oraya döndüreceğim beni. Şuraya.
Tekrar mı?
Şuraya doğru. Hı.
Helalsin lan. Halil İbrahim sesim geliyor mu?
Ha, geliyor geliyor.
Bir an internetin gitti zaten. Oğlum niye durdun öyle?
Yok yok, bizimkiler şey yaptı.
Aa turta. Canım tatlı çekti ya böyle pastamsı.
Pankek.
Look at the lights. It
Değil mi?
Oğlum sen şekerin zararlarıyla alakalı yeteri kadar video
feels much warmer here now.
I think I see a little marketplace.
izlememişsin.
İzlesem de bir şey değişir mi bilmiyorum da.
Kanka ya.
Watch out, here it comes.
Hoş değil yani. Çok zararlı oğlum.
Ha kar topu.
Oh, I'm gonna get ya. Gotcha.
Hey, bullseye!
<laughs> Öyle mi düşüyoruz?
Oğlum, güdümlü galiba bir de.
Oh, well, you know, it's, it's dangerous out here.
<laughs> Dönüyor mu? Oo. Harbi ha. Şş, kaynaktan uzaklaş. <laughs> Oo. Ha kar topum bitti. Lan. <laughs> Haksızlık. Ne başka ne var burada? Ha her yerde varmış kartopu.
Ben gidiyorum.
Nereye?
Ben gidiyorum aşağı.
Nereye gidiyorsun?
Solda bir tane vardı. Ha şu soldakine doğru gideceğim. Aa burada bir oyun var galiba.
Şey de var bak. Kaya da biliyoruz şeyde.
A turtle?
Aa kaplumbağa var.
Out here?
Biniyorum ben kaplumbağaya.
Bin.
Biniliyor mu? Ben bin- buna binemiyorum. Oha çekiyorum bunu. <laughs>
Ben üstüne bineceğim, sen mi çekeceksin acaba? Öyle bir şey mi?
Bilmem. Gel bakayım.
Oo ben kayıyorum oğlum şimdi. Bayağı da iyi kayıyorum yani. Ben ittirebiliyorum. Sen çektirebiliyorsun.
Ha, burada da var kaplumbağa. Ha. Gel gel senin kaplumbağa da burada.
Nerede?
<laughs> Orada ha o. Bunu ne yapacağız?
Bence bunları yan yana getirmemiz lazım.
Sonra. Önce bunlarla milletin aklını almamız lazım.
Bilmiyorum. Bir yan yana getir. Gel gel. Getir bak yan yana. Bunlara bir şey oluyor. Bunlar bir romance yaşayabilir kendi aralarında.
Ha. E, tut bakayım. Hadi görüşürüz. Ha, burada da varmış. Hop.
Look! The big wheel's turning!
Ne yaptın lan?
Tekerlek tuttum. <clears throat> Yapış oraya hemen. Hemen yapış.
Wow, this is some proper machinery.
Yeah, I saw the bell tower up above.
Hı. Nere? Ha. Hop, pardon.
Ee, tutunamıyorum ki.
Ha, pardon, sen tutunca ben altını döndüreceğim. Dur dur, tamam anladım. Hı. Şimdi zıpla iki kere.
Nereye?
İşte yukarıya doğru. Tutun o kenara. Lan. Hı. La la.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Çok zor oğlum orada durmak.
La. At kendini yukarı. Ona bassana sen ona.
Bak bak. Hayır geri ya düş.
Hayır, hayır, direkt tıklayacaksın ona. O yapışacak ona.
Benimki yapışmıyor ki, itiyor.
Yani itecek o. Bir, bir tane özel bir şey yapıyor, zıplatıyor seni.
Hmm.
Hı. Hı. Şimdi ben aynı.
Join me up here, Cody!
Hop. Hı. La. La. Gideceğim ya.
Ne oluyor ya? <laughs>
Burada ne var? Buradan çekemez misin beni? <laughs> Hmm. Uhu. Buraya mı çıkıyoruz şimdi? Ha, bir dakika. Ne o? Ha, sende. Hmm.
Kar küresinin içinde de kar küresi var.
Şimdi
Kar küresinin içinde kar küresi. Bu nasıl bir döngü?
neredesin? Hadi.
Nereye gidiyoruz? Bak şuna binebiliriz ha.
Aa, ha bunları çekebiliyoruz. Oha.
Aa, öldürdün beni. Yavşak Cody. Ben tersine çeviriyorum şu anda. <laughs>
Heh, ben itiyorum. Tamam.
Ooh, a pile of snowballs.
Ha burada ne var?
<laughs> Let's see if the old hand still got it.
Tamam. Hmm. Bin bakayım.
La? Aa, buradan bir yere geldim.
Uhu.
Bayılıyor burada.
Buradan sekeceksin. Heh.
Bam.
Let it snow!
<laughs> Oley diyor bari.
Aa. Güzelmiş.
Ben de yavaş yavaş tadını çıkarta çıkarta manzaranın geliyorum.
Oh, if I could do this every day, that'd be heaven. Ah, something about lying on a sun chair in winter. Special.
Lan niye o kadar hızlısın lan? Aşağı düşmedim mi?
Hey, an aquarium!
For a while.
Şimdi gidiyoruz ha. Artık geldi zaman. Hazır mısın?
Nereye?
Ortadaki kutuyu görüyor musun?
Daha dinlenecektik diyorsun değil mi? <laughs> Surat işe bak.
Ooh, a chance to chill out.
Seninki direkt yüzüstü. <laughs> Yedi anasını satayım.
Thank you.
This is where we hung out last time too, remember?
You're right. Oh, I love these chairs.
Mmm, I can feel the sun warming my face.
Şimdi bir tane mi kaldı şey?
Başka kal Aa, kalmış evet.
Nerede? Heh.
Ta bilmem nerede. Uuu, oha.
Aa, evet.
Çok uzakmış bura. Lan. Aşağı atladım diye. <laughs> Nerede ya ora?
Oh.
Hmm.
Wonder how else we can get up there.
Hmm. Burada ne var böyle?
Aha! I think this cannon and I will get along well.
Hehe.
Ne olmuş?
Burada Cannon var.
Cannons'la birimiz birimizi fırlatacak.
Aynen. Hazır mısın?
Hazırım. Sen
Yapış oraya.
Burası çalışmıyor yalnız.
Olsun, sen dur orada. <laughs>
Ne yapacaksın ki?
Bilmem, direkt vurunca atacak belki de.
Acaba sen mi oraya geçeceksin de ben buraya geçeceğim?
Bilemem. Ama ben çekiyorum gibi duruyor bunu. Oha. Geç geç önüne geç.
Ha, sen çekiyor bırakıyor.
Hmm. Ay. <laughs> Öyle değilmiş demek.
Öldün mü?
Ya biz bunu buzu mu kıracağız şuradaki acaba? Şuralardaki falan. Hmm.
Ha, şimdi bak atarken bir şey attı. Ben ona basılı tutacağım galiba. At bakalım bir şey. Öldüm. Az önce oraya atarken bir şey attı.
Hmm.
Dur bakayım bir. Bak bir şey atıyor oraya, görüyor musun?
Ha, tamam, o duvarda şeyde kalıyor.
Bak bence ben şuradan gideceğim.
Aynen, ben şöyle bir yere atacağım mesela.
Whoa! Those are some slick moves, man!
Tam tamam anladım.
Şimdi bak buradan bir yere atman lazım.
Hmm. Tutunabiliyor musun şuraya mesela?
Hayır, biraz yakın at bu tarafa.
Geliyor aşağı doğru.
Atla bir daha.
Oğlum göremiyorum ki orayı. Oho!
<laughs> Sabaha kadar böyle. Hadi.
Kanka hiç atlamıyor ya. Sıfır.
Tam ben şöyle yapayım bak şimdi. Hmm, dur.
Oğlum bir dur. Nereye atlıyorsun ya?
Dur dur direkt başlama. Şimdi sırayla hepsini aynı yere atacağım ben. Hmm. Bunları yakalarsın artık.
Eşek değilsin bu.
Heh. Orada ne var? <clears throat>
Hiçbir fikrim yok. Buradan nereye gideceğiz?
He, karşıya dur dur dur. Ee, nereye atsam? Ve buralara tutun.
Çok uzağa.
Tutunabiliyor musun şuraya? Atla bakayım. Zıplayacaksın zaten orada. Heh, atla karşı.
Oh, I am very high up. Uh, keep the magnets coming! I don't want to fall!
Hmm,
Oraya birkaç tane en yukarıdan at yine. En yukarıdan birkaç tane at.
aynen. Dur bakayım. Şuradan başla. Direkt atlama da hemen. Başla.
Aa, yok artık ya.
<laughs> Ya. Ondan sonra sen de. Ha, tamam. Lazım mı burada?
Şimdi nereye gidiyorum ben göremiyorum ki. Senin tarafından.
Ee, şöyle diğer tarafa dön. Heh, oraya. Oraya gideceğim. Karşıya.
Oraya nasıl gideceğiz oğlum? Yan yana birkaç tane atıyorum.
Bunu nasıl yapacağız biliyor musun? Ee, bu- o atlama, dur dur atlama. Hmm, nasıl yapacağız onu?
Bence buraya yakına en yükseğe atacaksın bir tane. Sonra düşe düşe gideceğim işte.
Öyle de işte onu benim şey yapmam lazım.
Ayarlayacağım ama.
Aynen. Aa,
Tutundum. Harika.
bundan sonrası yok herhalde. Aynen. Uhu.
Hey, and that's the last bell.
Rise and shine, everyone!
Hey, May, it looks like that gondola lift is working.
Hurry! Let's catch it to get to the top!
Wow, this place has a great energy now.
Oğlum kuşlar nereye gidiyor?
Ha. Uuu. Nereye doğru? Ben burada kaldım. Buradan bir yere mi gitmem lazım? Ha?
Benimki ileri doğru geldi bir yerden sonra.
Ha. Okey, aynen. Benimki de başladı. Hadi bakalım.
Hmm.
Hmm.
Bizim kıyafetlerimiz de değişmiş oğlum. Ben hiç farkında değilim.
Giyindik ya şeyde. Evin içine girip.
Ah,
Öyle mi?
Ha.
Ha bu şey teleferik.
look at all those funny people.
Hı hı.
The whole town is alive again.
We made it!
Yeah, my ears are still ringing.
Ağza bak. <laughs> Buruna bak.
Good job, though, Cody.
You too.
Şöyle bir bak ya.
Hey, there's the shop where I got your Christmas
Bir de bir bakıyor musun?
Hı hı.
gifts.
Uh, what? You told me you got my gifts before we got here.
I did, but I left them at home.
You could have told me. Instead of spending money on new gifts.
I was worried you'd be disappointed.
Of course not.
Senden ses yankı yapıyor bu arada yine.
I could have waited for my Christmas presents.
Ben diyorum bu ses bunun içinde olduğumuz için mi öyle?
But what happened to the gifts at home?
Oh, I hid them.
Yok yok onun içinde olduğumuz için.
Those were your presents for next year.
<laughs> Smart as always, mate.
<laughs>
Bunun içinde olduğumuz için kanka. Benimki de aynı şekilde.
Hmm. Oo. Hadi bakalım. Party. Party all night.
Abi
Well, hey! We got ourselves a party! Awesome!
Yeah, this is more like it.
tiplere bak be.
Ooh, snazzy!
Şapkaya çöktüm.
Oh, this one feels good.
<laughs>
Can I keep this one? Oh, I love this hat.
Oo ben bunu tutuyorum.
Burada ne var?
<laughs> Bu ne ya?
Ah.
<laughs>
Hey, Cody!
Adam dansın kralını yapıyor.
You feel the rhythm?
Oh yeah! It's bobsled time!
Bu ne? Aa.
Hey!
Yine bir spamleme saçmalığıyla.
Aa.
Ama bunun üstüne geçmeme ihtimalimiz var mı?
Bilmiyorum artık. Oha, bu ne böyle?
Oh,
Ha, düşüyor. Çok güzelmiş lan bu.
Bayağı iyi. <laughs> Evet.
Değil mi?
Hey! Oh no!
Oha oha.
Is that a whale? Oh, okay, that's it. Get me out of here, man!
<laughs> What are you talking about? This is insanely cool!
İyi.
Oh, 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 I feel like I'm in Moby Dick. Oh! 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 Hey, down look all the... Oh no.
Heh, heh, heh. Hadi bir daha.
Oh, oh, yeah, I'm good.
Oh, this is incredible!
<laughs> Çok iyi.